Herkese yeniden merhaba. Dün yayınlamış olduğum Japonya ile ilgili videoya göstermiş olduğunuz olağanüstü ilgi nedeniyle çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok hızlı bir e, izlenme oranı yakaladı ve e, aldığım cevaplar da e, beni çok mutlu etti. İnsanlar farklı boyutlara, yaklaşımlara ve neler olup neler bittiğine bakmaya çalışıyorlar. Gerçekten e, Japonya'nın son dönemde akıllı bir politikayla e, özellikle e, Tayvan üzerinde yaşanılan Güney Çin Denizi sorunu, genel anlamda Asya Pasifik'te yaşanılan Amerika Birleşik Devletleri, Çin Halk Cumhuriyeti krizi, gerginliği, işin sonu nereye varacak belli değil. Ve bu çerçevede Amerika ile birlikte e, yeni bir e, ittifak zinciri oluşturan Japonya, Avustralya ve e, Hindistan'ın Quadro diye, dörtlü diye adlandırılan e, ittifakı, Güney Kore'nin e, meselenin bir yerinde olması Endonezya ile beraber falan, gerçekten farklı bir cepheyi, çok farklı bir bölgeyi ve yirmi birinci yüzyıl için iki büyük çatışma bölgesinden birini temsil ediyor. İşte Japonya, dün de ifade ettiğim gibi, burada yaşanılan gerginlik ve e, Amerika'nın kendisine olan doğan ihtiyacından dolayı e, gerçekten bağımsızlığı yönünde önemli adımlar ve manevralar yapıyor. Ordusuyla, ekonomisiyle, yani sonuç itibariyle zaten e, şöyle bir bağımsızlık bu ama, yani yanlış anlamayın. E, yani Amerika'dan tamamen anti-Amerikan bir bağımsızlık değil söylediğim. Yanlış olur o zaman. Amerika ile uyumlu, Amerika ile birlikte ama kendi ulusal meselelerini önceleyen bir bağımsızlık. Böyle kabul etmek lazım. Yoksa e, Che Guevara değil yani Japonya Başbakanı. O anlamda söylüyorum. Fakat bu önemli. Bu önemli çünkü dün de söylediğim gibi Japonya'yı bütün dünyada hem ekonomide hem askeri dengelerde hem şurada hem burada yeniden devreye sokan bir gelişme. Bu nedenle kendi kıtama döndüm. Yani Avrupa'ya döndüm. Ben Avrupalıyım, Avrasyalıyım, Türkiye'liyim. Yani Türkiye müthiş bir yer. Ee, Karadenizliyiz, Akdenizliyiz, her şeyiz biz. Neyse. Ve e, İkinci Dünya Harbi'nin e, diğer mağlubu Almanya cephesinde neler oluyor ra bakmaya çalıştım. E, çünkü sonuç itibariyle yeni bir üçlü e, koalisyon iş başına geldi Angela Merkel'den sonra. Angela Merkel bir merkez sağ politikacıydı ve e, Almanya'yı gerçekten e, takdire şayan bir biçimde yönettiğini ifade edebilirim. Zenginleşmiş bir Almanya bıraktı ve kurumları oturmuş bir Almanya bıraktı arkasında. Bırak, yani e, tamam zaman zaman kızdığımız olmuştur falan ama Türkiye ile de yani özellikle de Erdoğan'la olan böyle e, telefon trafikleri çerçevesinde e, İsrail'in, Amerika'nın e, veya onların doğrultusundaki e, emperyalist, siyonist e, lobilerin bekledikleri doğrultuda bir sert Türkiye politikası da çok fazla izlemedi. Her zaman Türkiye'ye bir şekilde kapı aralayan, Türkiye'yi birçok krizde de önceleyen politikalar izledi. O yüzden tabii e, şimdi Sosyal Demokratlar geldi. E, bir e, Özgür Demokratik Parti diye bir liberal parti var. Bir de Yeşiller var. Üçlü bir koalisyon. Ve e, gerçekten de e, bir baktım yani esasında işte sol gösterip emperyalizmin e, kapı bekçiliği yapmaya yatkın en önemli örneği Yeşillerin liderinde buldum. Çok enteresan. Şimdi bakın e, Japonya'da milliyetçiler anayasalarının dokuzuncu maddesini değiştirerek iyi kötü ama Amerika ile uyumlu yeni bir bağımsızlık zemini oluşturmaya çalışırken Alman Yeşiller Partisi Başkanı var. Annalena Baerbock, bu neyse yani Almancam iyi olmadığı için Baerbock mü? Öyle bir şey yani. Ee, yani Annalena diyeyim ben bu e, hanımefendiye. Yeşiller Partisi Başkanı kağıt üstünde solcu. Yani şey olarak gerçekten böyle e, baktığın zaman işte sosyal demokratlar da solcu, e, bu da solcu diye bakabilirsiniz. E, fakat e, baktığım zaman Amerika'nın e, Dışişleri Bakanlığı'na koymuş olduğu bir şahıs olarak çıktı karşıma. Yani Japon bağımsızlığı için mücadele ederken İkinci Dünya Harbi'nin diğer kayıp devleti Almanya, Amerikan Siyonist e, <laughs> lobisinin e, ne kadar yanında olabiliriz'i e, önceleyen bir e, yapıda ve bırakın bağımsızlığı e, daha da e, bağımlı olarak hale gelecek politikalara yol açacak insanlarla yaşıyor.
Birincisi, Angela Merkel sonuç itibariyle iyi bir politikacı olduğu için ve Almanya'nın Rus doğal gazına olağanüstü ihtiyacın bulunması nedeniyle tıpkı Türkiye politikasında olduğu gibi Putin'le ilişkilerini iyi tutan, Rusya ile gerginlikleri minimalize eden, en asgari noktaya götüren politikalar üretiyordu ve özellikle e, Gerhard Schröder'in, eski e, Alman başbakanlarından Gerhard Schröder'in başında olduğu e, Kuzey Akımı iki e, projesinde Gazprom'un, Gazprom'la yürütülen Amerika'nın baskılarına da iyi kötü direnmeyi başarıyordu. Ama şimdi yani bu bir Alman Hristiyan demokrat, merkez sağ bir kadın. Şimdi bir başka kadın var. Yeşillerin Dışişleri Bakanı. O da <laughs> Annalena, kafadan Rusya'ya karşı. Yani Rusya'ya bayağı karşı. Hani Amerika gibi karşı. Şimdi şaşırdınız. Evet, Amerika gibi karşı. Bir de var, iki bin on sekizden beri sürekli söylediği Kuzey Akımı projesi ekonomik ve jeopolitik açıdan hatalı bir projedir. Ben bunu hükümet olursam durduracağım diyor. Amerika'nın istediği bir şey. Ve e, şöyle diyor, boru hattı sadece Putin rejimine yarıyor. Bunu Yeşiller Partisi lideri söylüyor. Ukrayna'yı istikrarsızlaştırıyor ve e, bu çerçevede e, bu e, boru hattının Rusya'ya ek kazanç, ek mali paralar kazandırmasını istemiyoruz diyor. Ve e, o esasında koalisyonun büyük ortağı olan Sosyal Demokratlar ve işte onun başındaki Scholz, e, eski Maliye Bakanı, yani Angela Merkel'le hükümette eski Maliye Bakanı'ydı. E, onun Nord Stream'le ilgili, yani Kuzey Akımı ile ilgili Yeşiller kadar Amerikancı bir durumu yok. Yani Yeşillerin lideri bayağı Amerikancı ve bayağı İsrailci. Bakın, üşenmedim. Ee, benim için diyor bir konuşmasında, benim için İsrail'in güvenliği Alman devletinin varlığının önemli bir alanıdır. İsrail'e dönük boykotçu yaklaşımları, hani bu boykotçu yaklaşım derken İsrail'in tamamını boykotlamıyor. Batı'da bazı e, vicdan sahibi e, unsurlar, onu söyleyeyim.
İşgal altındaki topraklarda üretilmiş, orada köle işçilik gibi çalıştırılmış Filistinlilerin emeği üzerinden üretilmiş e, İsrail ürünlerine karşı boykot düzeni var dünyada. Bu da diyor ki Yeşiller, İsrail'e dönük boykotçu yaklaşımları Yeşiller olarak reddediyoruz. Açıkça ifade ediyorum, İsrail'e karşı boykotçu politikalar antisemitiktir diyor. Yani Yahudi düşmanlığıdır. Yeşil, Annalena. İsrail'in, bakın İsrail'in kendisini Hamas gibi gruplara karşı savunma hakkı vardır. Biz bu savunma hakkının sonuna kadar destekçisiyiz diyor. Peki, tamam. Hamas, Annalena'ya göre bir terör örgütü. İsrail'in de Gazze'yi bombalayarak, çoluk çocuk binlerce insanı öldürerek kendini savunma hakkı var. Doğru mu? Ona göre öyle. Tamam, tamam öyle olsun. Peki iş Türkiye'ye gelince niye P K K'nın yanında? Şimdi Hamas, İsrail'e karşı terör bir örgütü mü sanmıyorum. Yani Hamas bir parti sonuç itibariyle seçimlere girmiş, kazanmış falan filan bir parti. Üstelik Filistin topraklarındaki bir parti ve Filistin'in bir partisi. Onu geçelim. Şimdi bu hanımefendi Türkiye'de demokrasi ve hukukun üstünlüğü, eşitlik ve insan hakları için mücadele eden herkesin yanındayız. İktidar partisi olarak da bu konuda susmayacağız. Tüm siyasi tutsakların, Türkiye'de tüm siyasi tutsakların artık herhalde FETÖ'cüleri, darbecileri, herkesi derhal serbest bırakılmasını ve şimdi sıkı durun ve Kürt sorununda siyasi diyalog ve barış sürecine geri dönülmesini talep ediyoruz. E tabi Amerika ile İsrail de bunu talep ediyor. Ne demek istediğimi anladınız. Amerika ile İsrail de bunu talep ediyor. Yani diyorlar ki siz P K K, Y P G ile savaşmayın, masaya oturun, müzakere edin, biz de rahat edelim diyorlar. İşte bu Yeşiller Partisi'nin başkanının bugünkü Alman Dışişleri Bakanı'nın lafları bunlar bize dönük olarak. Peki o bitmedi. Bakın derdimiz büyük ha. Dert büyük. Sonunda da ne, ne dert olduğunu anlatacağım. Şimdi Türkiye Afrin'de harekat yapmış. Bu P K K yalnız bu kadın. Dışişleri Bakanı ama İsveç Dışişleri Bakanı gibi işte. O da bir kadın. Habire Y P G'lilerle toplanıyor. Ne yapalım? Toplanacak herhalde. Bu da toplanacak. Türkiye'nin Afrin'deki askeri eylemleri ışığında NATO mevcut durumu inceleyerek Afrin Savaşı'nda askerlerin çekilmesinde ısrarcı olması gerekiyor. Yani diyor ki ey NATO, Türkiye'yi durdur. Benim adamlarımı öldürüyor P K K'lıları. Türk askeri Amerika Birleşik Devletleri'nin dolaylı olarak da desteklediği güçlerle çatışmaya giriyor. Bak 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 bak. Amerika Birleşik Devletleri'nin dolaylı olarak desteklediği güçlerle çatışmaya giren Türk askeri. Bu kadın şu anda Alman Dışişleri Bakanı. Diyor ki çatışmaya giriyor. Bunun da NATO anlaşmasının ihlali olarak değerlendirilmesi gerekir. Yani ben P K K terör örgütüyle çatışıyorum ama onu Amerika desteklediği için NATO anlaşmasına aykırı olmuş oluyorum. Yani bir NATO müttefikinin savaştığı terör örgütüyle ittifak kurmak NATO anlaşmasını bozmuyor. Türkiye'nin o ittifakı kurmuş Amerika'ya rağmen P K K'nın kafasına kafasına vurması bu kadına göre, bu kadına göre evet NATO'nun ihlali oluyor. Barış Pınarı Harekatı sırasında ne söylüyor biliyor musunuz? Almanya'nın yumuşak yüzü Erdoğan'ı cesaretlendiriyor, Merkel'e çatıyor. Türkiye'ye silah ambargosu gibi kararlar saçmadır. Almanya Ankara'ya ekonomisi ve yatırım konularında esas ambargo uygulamalıdır diyor. Bu kadın bugün Almanya'nın Dışişleri Bakanı. Ve tabii e, bu hanımefendinin e, Dışişleri Bakanı olmasından sadece İsrail zil takıp oynamıyor. Yunanistan'dan da bir açıklama var. Ee, Türkiye'ye Star T V'sinde açıklamalar yapmış Dendias. Pardon, Dendias değil. Oranın yorumu, yani Yunan medyasının yorumu. Türkiye'ye yakın duran Merkel'i görmekten sıkılmıştık. Yeşillerin Türkiye'yi sevmeyen lideri Annalena Baerbock herhalde ile yeni bir dönemin başlamasından mutluyuz. Sonra Dendias var. Nikos Dendias bu görev değişiminden sonra soruyorlar işte bu Annalena'dan ne bekliyorsun diye. Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı Almanya'nın silah ambargosunu bekliyoruz. Libya'da Yunanistan'ın tezini desteklemesini bekliyoruz. Ve bu kadın e, dün e, Paris'teydi. Fransız mevkidaşıyla düzenlediği e, boru hat, e, şeyde e, basın toplantısında Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna krizinde ne diyorsa aynısını söyledi. Yani eğer işte Ukrayna'yı işgal edersen tarihinin en büyük ekonomik ambargosuyla karşılaşacaksın. Şu olacak, bu olacak. Bu arada Amerikan Dışişleri Bakanlığı, Alman Dışişleri Bakanlığı'na e, muhtemel bir e, Ukrayna krizi durumunda e, yapılacak ekonomik yaptırımlara Kuzey e, Akımı iki projesinin de eklendiğini bildirmiş ve Alman hükümeti de o neyi yaptınız, tabii ki biz bunu uygularız demişler. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Bu yeni bir e, Almanya-Türkiye krizi. Bu krizi Mevlüt Çavuşoğlu ne kadar geç yaşarsam o kadar iyidir diye bakacaktır ama bu kriz yaşanacaktır. Nereden yaşanacaktır? Bu kadın gelecek burada Selahattin Demirtaş'la Osman Kavala mevzunu açacak, orada başlayacak bu iş. Hiç yolu yok bunun. Ama daha vahim bir şey var. Almanya, Avrupa Birliği'nin iki önder lider, lider ülkesinden biri olarak Rusya ve Türkiye politikalarını Avrupa hattında bir şekilde yumuşatan bir devletti Angela Merkel döneminde. Şimdi artık fren kopmuş vaziyette. Bunun sonucunda hem Avrupa Birliği'nin hemen hemen tamamının hem de Almanya'nın hem Rusya hem de Türkiye ile çok ciddi krizi yaşanır. Çok ciddi yaşanır. Çünkü bu başka bir zihniyet bu. Bu sol gösteren ama Amerikan-İsrail ittifakının adamlığını kazandığı için hem partisinin başına hem de Alman Dışişleri Bakanlığı'nın başına gelmiş bir zihniyet. Bu önceden kurgulanmış, şifresi iki farklı başkentin kasalarında saklı bir kadın. Bugünden söylüyorum Sayın Çavuşoğlu, bununla sakın sohbet etme. Sadece ikili müzakere et. Hiçbir açıkta vermeden çık git o, o odadan. Bundan her şey beklenir. O yüzden e, böyle bir varlıkla karşı karşıyayız. E, Almanya-Türkiye ilişkisi Türkiye açısından hem ekonomik açıdan hem de diplomatik açıdan son derece kritik ve stratejik bir ilişkidir. E, bu ilişki e, keşke Alman siyasetçileri Japon siyasetçiler gibi ülkelerinin küresel sistemle uyumlu tam bağımsızlığı için çalışsalardı da daha verimli bir sonuca doğru gidebilseydik. Bakacağız. Kalın sağlıcakla.